Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu evin temsil ettiği yaşam alanlarında bazı engel ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu konularda öğrenmemiz gereken dersler olabilir. Disiplinli bir şekilde çalışmamız ve gerekli sorumlulukları almamız gerekir. Satürn doğum haritamızda sekizinci evde yerleşmişse başkalarının kaynaklarını paylaşma, cinsellik, ölüm ve ruhsal konularda sorumluluk ve sınavlar verebilir. Kişinin burada para kavramı gelişmiştir. Çok çalışkan ve kazandıkları parayı tutmayı iyi bilen, idare edebilen kişilerdir. Özellikle bankacılık, finans ve yatırımcılık gibi mali işlerde çok başarılı olurlar. Psikolojik, psikolojik sorunlar ve ölümden sonraki hayatla ilgilerini çeker. Psikiyatri, psikoloji ve ruhsal konularda bu kişiler çalışabilirler. Cinselliğe çok ciddi ve sorumlu yaklaşırlar. Yaşamlarında miras, nafaka, vergi, sigorta gibi konularda bazı engel ve sorumluluklar da ortaya çıkabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz